Saygım kalmadı benim sana, veda etmek yok yok hata. Yaşadığını yaşatmadan ona, tak etti zihnim baştan sona. Saygım kalmadı benim sana, veda etmek yok yok hata. Yaşadığını yaşatmadan ona, tak etti zihnim baştan sona. Düşen ben değildim dostlar, planları suya düştü boşlar. Yılanlara, sırtımdan vuranlara. Söyleyin dinleyin sırtlanlar. Panzehir benim zihnimdeydi, doğru zaman şimdi geldi. Ayağa kalkın geliyor babanız, otur şaka yaptım saygısız. Panzehir benim zihnimdeydi, doğru zaman şimdi geldi. Ayağa kalkın geliyor babanız, otur şaka yaptım saygısız.